Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün ben annemle oynayacağım. Konumuz ne size söylemeyeyim, siz tahmin edin. Hadi bakalım anne. Önce lafını...
Hadi başlıyoruz. Önce sen başla.
Peki. Anne.
Efendim kızım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bir yarışmaya katılmıştım ya.
Söyle bakalım. Hangisi?
Hangisi mi? Hatırlamıyor musun?
Ay hatırlayamadım. Birkaç tane yarışmaya katılmıştın. Hangisi?
Basketbol yarışmasına.
Aa evet.
Bir de e, a, arkadaşım e, Gül'dü adı. Evet Gül'dü. Gül var ya.
Evet.
O şey e, o da kazandı. Çünkü aynı gruptayız ya.
Aa harika. Çok sevindim.
O zaman yattı, ben, yarın okul var, törenle vereceklermiş. Ben hemen uyuyayım o zaman.
Hadi bakalım yat bakalım.
Babam da zaten işte. Hadi.
Tamam sen yat şimdiden kızım.
Tamam anne.
Aa bir saniye ben geleceğim. Seni yatırayım.
Asansör anne.
Aa, evimiz asansörlü harika. Evet, haydi bakalım uyku vakti kızım.
Tamam anne, ben şurada. Ay şuradaydı benim yatağım.
Hadi bakalım yat.
Heh.
Ben burada bekleyeyim mi sen uyuyana kadar?
Aa, dur. Anne saçmalama sen.
Kendin uyur musun?
Sen kendi odanda uy.
Tamam.
İkinci kat.
İyi geceler kızım.
İyi geceler. Ay dur şu aşkım uykum var, tamam.
Tamam. Ben de uyuyayım bari ya da şurada biraz dinlensem mi acaba? Kahve var mı kahve? Hmm, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Televizyon izleyeyim biraz. Tamam.
Ya üf. Ya ben çantamı hazırlamadım. Üf. Ya nerede bu çantam? Ah kitabım işte burada. Şey kitabım. Oo müzik. Ay kitabım oraya sıkışmış. Neyse. Heh, şurada iki tane daha kitap var. Heh, tamam aldım bunu da. Çantam nerede önce? Dur ya, kalemliğim nerede benim? Hmm, sinirleniyorum. Of, arkadaşım, arkadaşım var mıdır ki? Aha, biliyorum ne yapacağımı. Orada vardır. Mation'a tıklıyorum ve hmm, Teen Room'a tıklıyorum ve tadı tatam burada. İşte bunlara gerek yok. Bunlar eskidi. Bu bir, bu iki, bu üç, bu, bu üç tane hatta olsun. Bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu. Oh, mis gibi oldu bura. Bir tane de bu. Ay, e, um, e, şöyle şu böyle, şurada böyle. Güzel. Hem başka bir şey lazım değil. Şimdi çık çık. Şimdi bunun içine koyuyorum eşyalarımı. Hop, bu da böyle. Hop, dur bir dakika. Bunu da, ay bu açık şöyle. Evet, benim çantam hazır. Annem ne yapıyor acaba? Ay hava da kararmaya başladı. Of, çok kararmış. Ah. Ah, ana akşam ben de birazcık ders çalışayım. Zaten hiç çalışmadım. Hmm, ah, güzelmiş. Ay bu kitap çok komik.
Kızım uyumadın mı hala sen?
Anne ya buradan sesi duyulmuyor.
Yarın ödül törenin yok muydu senin?
Ay var tamam, uyuyayım zaten.
Haydi yat bir an önce, sabah erkenden uyan.
E zaten akşam saat tam e, yedi olmuş zaten ama daha karanlık. Neden acaba? Aa sabah oldu.
Günaydın kızım. Kızımı gidip uyandırayım.
Ay Allah. Ay oh.
Kızım günaydın. Çantanı hazırlamış mıydın? Haydi kalk kalk kalk, ağlamak yok.
Ne ağlaması ya? Ne kötü rüyalar görüyordum.
Ne gördün yine?
Seni aslan yemişti.
Oo.
Ben yalnız kalmıştım, dileniyordum her yerde.
Sonuçta bir rüya bu. Hadi bakalım.
Köpüşümü de alayım.
Haydi eşyalarını al, kahvaltıya gidelim.
Kahvaltıya gidelim bari.
Haydi bakalım.
Ne yapacağım bana?
Ee, her zamanki gibi en sevdiğin kahvaltıdan hazırlayacağım. Süt ister misin biraz?
Süt. Hadi al bakalım süt. Dur bir dakika be.
Tamam.
Şurada bir şey vardı. Şu, heh, şunu, şunun içine koy bakayım.
Hmm, evet, kurabiye. Mısır gevreği istiyorsun.
Evet, bunları yap bakayım. Ben ye, bu okula geç kalacağım bak. Heh.
Tamam, hadi yapalım.
Hop.
Otur sen, ben getiriyorum. Evet, önce mısır gevreğini koyalım. Biraz.
Ay.
Ay, koyamadım kızım.
I, u.
Hop, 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 hop.
Başka bir tabak al bence.
Evet, tabak mı küçük geldi nedir? Heh, şimdi biraz da süt ekleyelim.
Heh.
Tamam.
Bardağını.
Bardağı da koyalım.
Ah, tamam.
Kahvaltın geliyor. Al bakalım. İşte burada. Afiyet olsun.
Çok tek yok. Yap yap yap.
Yummy yummy yummy.
Sadece bir dişim mi var benim? Kuluk kuluk. Ay, çok kötü koktu ama güzel tadı.
Hmm, süt güzeldir.
Aa.
Çocuklara faydalıdır.
Ah, düşürdüm yanlışlıkla.
Ah,
Ah, aldım neyse. Neyse anne, ben ev, okula geç kalacağım. Sen de beni arkadan el sallarsın. Otobüse bineceğim zaten.
tamam, hadi bakalım.
Aa, bir dakika.
Otobüse uğurlayayım seni.
Yürü. Ay, süt elimden çıkmıyor. Aa.
Bir saniye, bir saniye. Ben alacağım. Hop. Sütünle mi gitmek istiyorsun sen okula?
Hayır. Ah. Aklıma bir fikir geldi.
Enteresan.
Şöyle. Ay, ı, ı, ı.
Bir saniye.
ı, karakterimi mi değiştirsem?
İçiyor. Burada ne yapıyor?
<laughs>
İşte bıraktık.
Bıraktım. Evet, ben bundan sonra böyle. Ah, yeniden de oynamıyor. Neyse.
Tamam, hadi onu bırak git bakalım okula.
Tamam hadi. Hadi ben de seni karşılayacağım mı ya? Evet. Böyle desem de ışından.
Işınlandım. Hoşça kal kızım.
Şöyle gel bakayım. Aa, burada bekliyorum.
Hadi bin o.
E, e, otobüs durağı da bütün çocuklar burada olmalı çünkü gelmez ki.
Otobüs durağı mı burası? Ay çok güzel otobüs. Hmm, diğer çocuklar da gelsin.
Anne. Anne biz niye burada duruyoruz? Ben çantama e, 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 doğru kızım hazırlamamışsın. Gel şuraya geçelim. Evimize, mis gibi evimize Geçelim. Aa bak arkadaşın gelmiş. Evet hala gelmiş. Aa. Hadi kızım ya. Öf, ah. Benim de tutuldu. Tamam. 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 Allah'ım yarabbim. Yarasın. Teen room. Do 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 do. Hmm. Hadi kızım. Işınlan! Işınlan! Aa, merhaba.
Merhabalar. Kızınızı getirdiniz değil mi?
Evet getirdim.
Beklesinler burada.
Aa, iki tane daha çocuk ama gelmesi lazım. Nerede kaldılar onlar?
E şimdi gelirler, gelsinler de artık gitsinler bir an önce. Bugün önemli bir gün.
Ay. Ee, sihirle yaparız.
Sihir, siz sihirli anne misiniz?
Ay Allah'ım yarabbim.
Nerede bu çocuklar? Nerede?
Oh, geliyoruz, geliyoruz.
Ay şu ağlayan çocuk da hep orada duruyor.
Geliyoruz.
Haydi haydi çabuk ha.
Aa.
Otobüsünüz. Aa, otobüs kaçtı.
Heh. Ay geldi.
Otobüs geldi. Hadi binin çocuklar. İyi dersler.
İyi dersler de size ne oluyor? Siz benim annem değilsiniz ki.
Sizin anneniz yok. Biz kendi çocuklarımıza diyoruz herhalde. Aa, hayret, bu çocuklar da bir alem.
Ah. Ah, biz geçelim. Işınlansana. Birisi görüyor mu? Yok. Ah. Ah, merhaba. Ah, biz en öne bir ay, en arkayı seviyorum ama ay, biz de en önü seviyoruz.
Görüşürüz çocuklar. İyi dersler.
Anne sizin sesiniz mi?
Evet benim çocuğum. Görüşürüz bir tanem.
Tamam peki. Okula vereceğiz şimdi. Aa gidiyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Ah, gidiyoruz. Ay okul ne kadar güzel biliyor, biliyoruz tabii. Her gün geliyoruz. Hay Allah'ım yarabbim.
Geldik, geldik. Ya biz burada kalacağız. Ay, ay. Gelseydin sen geri kalın o zaman. Aa, aa. Gel okul geçidi. Gel gel gel. Hop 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 gel. Okul geçidi. Geçidi. Ay. Ay, bir yok. Kimse görmüyor. Yani hadi bakalım gel. Lale hadi. İkimiz de çiçek ismiyiz. Geldim. Hadi benimki yediydi. Oo, çok güzelmiş. Benimki de içinde. Kitap. Hmm, suluk. Kalemliğimi, bilgisayarlarımı ve bunları alacağım ve köpüşümü yanımda götüremediğim için buraya. Hı? Hı. Sen nerede ben marketlerde bir şey, bir dönüştürme aleti varmış. Babam yaptı yedirdi bir şeyi. Sonra da böyle köpük köpüş çıktı. Ben de yapacağım. Yap. İstediğin gibi yap. Tamam hadi gidelim şimdi. Müzik grubu dersi. La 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 la. La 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 la. La ne oluyor be? La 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 la. La la la. Ne oluyor ya? La la. Aa, kim bağırıyor bu sesi? Öğretmen mi görünmez oldu? Ay Allah'ım. Aa, biz evet, evet kızlar. <laughs> Öğretmenim ya. Üf. Öğretmen nerede? Öğretmenim beğenmiyoruz. Ay. Hı. Beren'e soralım. Beren efendim. Ya öğretmenimiz nerede? Şu çakalları mahvettin. Peki hemen getiriyorum. Çocuklar, çocuklar öğretmenlerini istedi. Öğretmenlerini bulayım. Tuvalette midir? Merhaba. Oh. Yok. Ay Allah'ım. Aşağı gidelim. Hmm. Hiçbir yerde bulamıyorum. Hmm.
Hmm. Bence yanlış bir yer. Bu neymiş? Müdürün odası. Yok. Müdür. Evet. E, tabii. E, çakalları mahvederim. O da istemedi. Mahvetmem dedi. Hmm, evet, evet. Yok ya. Bir tane öğretmen arayayım. Öğretmenler! Çıkın ortaya. Hı? Bu da çocuk. Çıkmayın ortaya. Ah, merhaba. Ben öğretmenim. Sen öğretmenim. Tamam. Yukarıdaki tamam. Hemen öğretiyorum ve çıkıyorum ve parçalıyorum. Çocuk! Ne yapıyorsunuz siz? Ay, ay, ay. Hemen arkaya geçin. Hemen. Peki. Eyvallah. Eyvallah abla. Ay Allah'ım. Eyvallah abla. Öğretmenim ama uyuyakalma. Peki peki tamam. Tamam iyi ya. Hadi kızlar siz de yeriniz, yerler, yerlerinize geçin. Evet çocuklar, bugün e, notaları öğreniyoruz. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Siz tekrarlayın bakayım. Do, re, mi, fa, sol, la, la, si, do, ra. Aferin ra. Ay Allah'ım, bunu mu söyleyeceğiz? Heh. Tamam. Şimdi do, re, mi, fa, sol, ma, si, do. Do, re, mi, fa, sol, ma, si, do. Aferin size. Güzel. Şimdi bunları yapın bakayım. Bunları yazın defterlerinize. Defterlerinizi çıkarın yazın. Tamam öğretmenim. Sen de yaz, tamam. Arkadaşlar siz de yazsanıza. Öğretmenim ben, ben de sadece ben de e, oh şükür bende kitap var. Hmm, ama kalem yok. Hah, bende de kitap var. Ay sana bak, çok teşekkür. Oh, ben al sana da paylaşırım. Çok teşekkür ederim. Kalemimi de alayım yazayım.
Güzel. Aferin çocuklar ama sen kalem lazım. Senin kalem, ikiniz de kalem lazım. Arkadaşlar kalem olan var. Ay. Öğretmenim benim iki tane var. İki tane arkadaşlarına ver bakayım. Sonra arkadaşlar oh, bakın. Bu iyiliğimi unutmayın. Hmm. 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 Arkadaşlar yazın, aferin. Öncelikle do, öncelikle re, öncelikle mi yaz ya da ezbere biliyorum ben her şeyi söyleyeceğim. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do yazdık öğretmenim. Do, re, do, re, mi, fa, sol, ma, si, do. Do, re, mi, fa, sol, ma, si, do. Aferin. Ah, zil çaldı, çaldı arkadaşlar. Çalışın ya da öğlen yemeğine gidin. Öğlen yemeğine gideceğiz tabii. Hadi gel arkadaşım gidelim öğlen yemeğine. Sonra da tören vakti. Evet. Arkadaşlar sonra tören vakti, tamam mı? Siz katılamıyorsunuz zaten. Öteki arkadaşlarınız katılabiliyor. Tamam mı öğretmenim? Hadi çocuğum. Ay Allah'ım. Ay, bugün ne var acaba? Çok heyecanlıyım. Acıktım be. Ay iyi adamız. Ay kızız. Ay gözlerimizi kapatalım. Değişir. Ve... Hı? Vay, güzel şeyler var. Hadi. Oh, ya, ya, ya. Hadi. Ben elma. Hmm, ben de üzüm alırım. İçeceklerimiz de. Hop, spagetti. En sevdiğim. Şöyle koyayım. Bunu da alayım. Oo. Acı biber. Oh, yam yam. Güzel. Ben de yapayım. Ay, çatalını ah, çok Teşekkür ederim. Hmm, ben acı biber istiyorum. Ve bu. Oh, güzel. Mis mis. Buradan da alayım. Ah! Of of ayağım. Aa, elim iyi mi? Oh, oh, oh. Bana gülme öyle. Gülerim ben. Ay. Bir sinirsi bir sinir basıyor. Bunları da senin masana koyalım, sen ye bari. Bari. Bir zahmet de siz de koymasanız benim masama. Öğretmene söylerim. Şikayet etsin, sen benim öğretmen odamda değilsin ki. Ha! Ah, ben bitirdim. Tamam, ben de bitirdim. Hadi. Tören zamanı sonra da okul bitiyor. Evet, bitti. Bugün okul. Başından tamam. Burası tören alanı. Evet arkadaşlar. Bugün e, araları. Merhabalar. Bugün tören zamanı. İstiklal Marşı'nı okuyor. Öğretmenim. Sen çekil bakayım şöyle dur. Evet bakalım. İstiklal Marşı söylüyoruz. Hazır ol. Kork, korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak. O benim milletimindir, yıldızımdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çe çehrene en nazlı helal. Kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanların sonra helal. Hakkıdır, hakka taban milletimindir istiklal. Tamam arkadaşlar, şimdi ne veriliyor? Evet arkadaşlar, bugün başarı haftayla geçindiğimiz ödülümüze geçiyoruz. Evet, basketbol şampiyonumuz Gül ve Lale. Yay! Lale bunu alıyor ve Gül de bunu alıyor. <laughs> Alkışlar, bir de kupalarını veriyoruz. Madalyalarını verdik. Kupalarını da vermemiz lazım değil mi? Sen, siz de bunu kazandınız. Aa dur. Durun. Sen, sen bunu kazandın. Bunu ve sen. Alkışlar. Yay! Ve onlara ailelerini uğurluyoruz.
Ah, ah. Ailelerimiz hadi okula. Ah, oh, çantamızı unuttuk. Ah, olamaz. Hemen çantamızı alalım. Hemen. Ay şunları da ha, aklıma bir fikir geldi. Ee, şuna dur. Sen de gel. Tamam geldim. Dur şunu şöyle bırakalım. Ben hemen geliyorum. İkimizin çantasını alıp geleceğim. Tamam. Hmm. Ah. Dersimiz bitti. Evet bizim dersimiz bitti. Hadi bakalım bu senin. Bu da senin. Tamam bir dakika. Ay benimki de. Hadi bakalım. Aa, annelerimiz şimdi görünmüyor. Aa, zaten görünmüyor. Ne komik laf böyle. <laughs> Hadi otobüse bineceğiz yine. Geliyor. Evet geldi. Gel anne. Evet istikamet ev. Ay. Oh uyku. Ah. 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 Ay benim de uykum geldi. Ah bizim evimiz. Ah. Hadi ışınlan. Anne. Ah.
Merhaba kızım. Ödülünü aldın mı?
Evet çantamda. Kızım ödülünü aldın mı?
Aferin.
Evet anne çantamda.
Aferin, sizinle gurur duyuyoruz. Bravo.
Anne e, şimdi e, şöyle geçelim. Hadi bakalım. E, sen oturmasana. Ay, doğru. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Like, like.
Abone, abone. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.